Bir haftalık kavanoz yemeklerimin ardından arkadaşlar şimdi buzluk yemeğini pişireceğim. İki tane buzluk yemeği ayarlamıştım. Şimdi tenceremin içerisine dört beş yemek kaşığı zeytinyağı koydum. Üzerine de buzluktan çıkardığım hala buzlular kuru soğan ve havuç dilimlerini ekliyorum. Ve bunları kavuracağım. Bunlar da hazırladığım lahanalarım hala buzlu. Biraz kavrulduktan sonra havuç ve soğan üzerine bir yemek kaşığı karışık domates ve biber salçasını ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Salçamın dağılmasını sağlıyorum. Evet, güzelce kavurdum. Şimdi üzerine lahanalarımı ekliyorum. Şimdi lahanalarla birlikte havuç ve kuru soğanımı şöyle güzelce kavuracağım. Evet, kavrulduktan sonra üzerine sıcak su ilave ediyorum. Çok aşırı su koymuyorum arkadaşlar. Fazla sulu olmasın. Bir yemek kaşığı pirinci ilave ediyorum. Tuzunu serpiyorum. Biraz daha tuz ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi üzerine limon suyu ekledim. Bir limon suyu civarında. Tenceremi kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. on beş dakika sonra yemeğim pişti. Gördüğünüz gibi güzel bir sebze yemeği. Yapacak olanlara afiyet olsun.